Gece saat 2 ve tırnaklarımı yapıyorum. Tırnak yaptırman için 3 nedenden bahsedeceğim sana. 1. Tırnaklar kadının kartvizitidir. Ve tırnakların bakımlı olduğu zaman hayata bakışın değişir. 2. Mutluluğun formüllerinden bir tanesidir. Mesela kendini ruhsal olarak karanlıkta hissettiğinde daha aydınlık bir tırnak ya da çok hızlı hareketli hissettiğinde biraz yavaşlaman gerektiğinde daha karanlık bir tırnakla kendini, ruhsal yönünü yansıtabilirsin. 3. Bakımlı ve şık görünmek her kadının en doğal hakkıdır. Hayata bakışını, özgüvenini artırır. Bu yüzden bakımlı tırnaklarla sen de her daim kendini mutlu hissedebilirsin. Güzelliklerle kal.